Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün H T elli yedi yüz T L ile kasa katlamaya biliyorsunuz. Ee, Bu üçüncü video. Ee, Şu an Rotterdam maçı var arkadaşlar. İlk yarı sıfır bitecek. Ee, dedik ki ilk yarı bir gol olursa e, ilk yarı iki gol ve ilk yarı sıfır yüksek orandan alacağız. İnşallah Rotterdam'da gol olur arkadaşlar. Ya şu an kitle ama gol olursa şu an kasamız altı yüz kırk beş T L arkadaşlar. İlk yarı gol olmazsa bu maçı es geçip başka bir maça yöneleceğiz. Çünkü ilk yarı sıfır şu an arkadaşlar bir nokta yirmi dört. Aslında maç başladığında da alabilirdik ama o zaman Lugano maçını bekliyorduk biliyorsunuz. Oradan gelen, e, kupon verecek, gönül alın, merak etmeyin. Gruplara veriyoruz arkadaşlar. Zaten, e, şu an bu videoda gördüğünüz her kupon, yani şu an oynanan her kupon gruplara veriliyor arkadaşlar. Örnek hangi gruba? Kasa grubuna ya da H T elli yedi grubuna. Ee, böyle düşük düşük, yani düşük değil aslında oranlar arkadaşlar. Ee, para kazanmak biliyorsanız düşük değil. Yani ben on beş dakikada yüz T L'yi altı yüz kırk beş T L yaptık. O yüz T L ile arkadaşlar. Şimdi bunlara üç yüz beş yüz olarak oynasanız, örnek vereyim. Biz şu an normal bir insanın ortalama en düşük durumunu yüz T L ile oynasan diye başladık arkadaşlar. Yoksa biz bunlara elli bin T L'de atarız yani. Çünkü sonucunu biliyoruz. yüzde yüz yani. Hani diyorsunuz ya niye kendini oynayıp kazanmıyorsun? yüzde yüzü biliyorsun vesaire. Zaten kazanacağız arkadaşlar. Önce biz oynayacağız. Yani o şeyler boş şeyler arkadaşlar. O işleri geçin. Şimdi bakalım başka hangi maç varmış şu an. altı yüz kırk beş T L kasayı bugün bir on bin yirmi bin yaparız arkadaşlar. Sorun yok. Evet arkadaşlar, zaten burada canlıda bize çok güzel maçlar hazırlamışlar oynayalım diye. Şimdi bunlara bahislerine gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yer neresi? Şurada bir Esbjerg maçı var arkadaşlar. İlk yarı bir olacak. İlk yarı bir olacağı için bunun ilk yarı bir golü banko şu an ama dakika daha iki. Çok düşük bir şey yani. Şu Rotterdam gol atsaydı keşke ilk yarı sıfırını bir sıfır iken hem iki golünü hem sıfırını alacaktık. O olmadı. Başka bir maçlara geçelim hemen.
Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ee, şu Esbjerg maçını yanlış söylemişiz. Yanlış hesap yapmışız. Napoli ile Braga maçını alacağız arkadaşlar. Bugün dakika sekiz ve on iki. Biraz da dakika geçsin. Ee, altı yüz kırk beş T L kasamız var. Ee, burada üç yüz beş yüz atıp hemen bin iki bine çıkıp bin bin devam edeceğiz arkadaşlar. Video kesik kesik olabilir çünkü dakikalar ilerlesin ve siz videoyu fazla uzun izlemeyin diye kesiyoruz. Şu an Napoli ve Braga maçını bahis alacağız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, bahisimizi alacağız. Hemen bir iki saniye daha bekleyelim. İlk yarı bir. E, yedi yetmiş beş orandan altı yüz kırk beş T L kasamız vardı. altı yüz kırk beşin arkadaşlar ee, şu an yüz kırk beş T L'sini Braga maçına ilk yarı bir oynayalım ve bin yüz altmış T L alıyoruz. altı yüz kırk beş kasamız vardı. Hadi. Evet. Aynı şekilde ilk yarı bir golünü üç orandan altı yüz kırk beşten toplam beş yüz T L kasamız kaldı arkadaşlar. Burada iki yüz elli T L oynadığımızda yedi yüz elli T L kazancımız olacak. Östersund maçı arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, biz ilk yarı bir diye bekliyorduk ama kazan arkadaşlar, sorun yok yani. E, ilk yarı bir gol olarak e, almıştık. Kuponlarımıza bakalım. İlk yarı bir demiştik ama arkadaşlar ilk yarı iki oldu. Sorun yok çünkü ne dedik? Her zaman akıllı bir şekilde gittiğin zaman hem kazanç hem kaybetsen de. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Şimdi kuponlarımız burada arkadaşlar. Östersund maçın ilk yarı yüz kırk beş T L oynadık. yüz kırk beş T L'yi kaybetmiş olduk arkadaşlar. Burada iki yüz elli T L bastık. Çünkü e, bazen ters takımda atabilir. Bu işin e, akıllıca oynayacaksınız. Oynadığınız zaman şu an yedi yüz elli T L kazanmış olduk. E, zaten iki yüz elli T L'de kasamızda vardı. Etti şu an arkadaşlar bin T L. altı yüz kırk beş T L kasamız vardı.
Bu maçta bin T L kasa yaptı şu an arkadaşlar. Şimdi birazdan bir sonraki videoda görüşürüz. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.